Merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Ben size videomda herkesin çok sevdiği, çok beğendiği, severek izlediği olan ünlü sanatçılardan biri Beren Saat ve onun en yakın arkadaşı Belçim Bilgin'in yepyeni pozlarıyla olan görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni bir videolarımla yeniden sizler olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.